Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys'a gireceğiz. Ve şu an girdik. Birazcık burada videoyu kesiyorum. Uzun sürebilir yok. Lan tam kesecekken girdi lan. Yeni etkinlik gelmiş. Ne ara lan? Bu ne? Birazdan oynarız belki bunları. Ama şimdi oynamaya başlayalım. Çünkü zamanım kalmadı. 1.30'da okula gideceğim ve zaten bugün son gün. Arkadaşlar bu videoyu izleyen herkese hayırlı cumalar. Evet. Bugün cuma olduğu için hayırlı cumalar. Her like bir sure. Evet. Duyduk duymadık demeyin. Hadi bakalım. Wow, uçtum. Sakaki. Hayır, hayır, hayır. Oh, kurtuldum. Ulan ne ara 8 kişi elendi anlamadım gitti. Böyle arada saate bakmam lazım. Evet. Pek çekemem arkadaşlar. Çünkü zaten bugün cuma. Cumartesi pazar istediğim gibi video çekebilirim. Arkadaşlar bazen video neden çekemiyorum biliyor musunuz? Çünkü annem izin vermiyor. Kitap oku öyle izin veriyor. Kitap okursam öyle izin veriyor. Bu yüzden yani. İzin vermiyor. Aa! Oyun kastı. Bana ne hocam ya? Oyun kastı. Ayrıl ayrıl. Az daha var. Az kalmış. Hangi büyük ödül diyor. Buna girelim mi? He. Bunu almadık ki reklam almamız lazım ama bu videoda reklam hiç kullanmayacağım. Çünkü reklam izlemek size kötü gelebilir. Bu ne be, beri gibi değil mi? Dınınını. Arkadaşlar bunu nasıl çıkarttığımı sormayın. Şarkı çıkarttım bunu. Bunu desen şey parçalarla çıkarttım. Şunu.
Arkadaşlar ben dereceli de normalde şeydim. Nerede o? Gümüştüm ama aşağı inmiş. Neden ya? Benim arkalara bakayım. Benim kankalar. Bir kişi oyunda, başka hiç kimse değil. Görüntüle diyorum. Aa, bunun da sıfırlanmış. En son şey demiş, altındaymış, şeyde elmastaymış, şey altına düşmüş. Ve altını iki kez oynamış. Çüş ama yani, değil mi? Adam bu çok sinirlidir. El Primo gibi değil mi arkadaşlar? Yani şu bak. Şu. El Primo gibi değil mi? Yorumlara yazın. Niye? Acaba lider kutusundan ne çıkıyor? Aa, bakabiliyormuşuz. Çıkma şansı. Lan en kötü şey nadirler çıkıyormuş. Ve en iyi de özel. Aa, acaba niye bu var? Çok kötü arkadaş ya. Neden böyle ayıp bir şey yapar bilirler oyuna. Nerede oydu o? Neredeydi o? Bakalım hadi. Aa, bu mükemmel. Ben bunu severim. Şu da mükemmel. Ya tam ona gösterecektim. Şey oldu ya. Tam gösterecektim. Heh. Bunun size ne suçu vardı? Lan. <laughs> Bir de şunu bak. Şu altın, bir de şu. Bu ne be? Aa, su, su. Su. Mega Mega Robot Mr. Beast. Bunu bu güzel. Lan bir de onun üstüne bunu yapmışlar be. Bu. Bu baya güzel değil mi? Lan bunlar gizem olabilir arkadaşlar. Şu şey bakın. Bak şuradaki şey yazılar var ya. Şuradaki şey. Mavi şey. Evet, o gizem olabilir. Yorumlara yazın. Bu ne? Kağıt adam. Bu da ilk efsane evim. Benim destansılar kaç tanemiş?
11 tane. Arkadaşlar, videoyu kesiyorum. Saat kaç? Arkadaşlar, az kalmış, video kesmeyeceğim ama birkaç kaç kalmış? Bir dakika. Bir dakika sonra bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Anneannem de gelip videoyu çok fena bozabilir. Aa, bunun giyinmiş hali bende var ama özel olanı bunun çıplak hali. Neyse, inşallah annem bu videoyu görmez. Çok kızar, bu oyunu sil der. Ama oyunu yapan öyle yapmış. Nereden bileyim ben, Allah Allah. Arkadaşlar, videoyu kesmeme çok az kaldı. Aa, çok az kaldı, yemin ederim. Arkadaşlar, görüşürüz. Aa, daha var. Son bir dakika. Hadi. Neyse, böyle zamanımızı geçirmeyelim. Dükkanda bunlar var. Bakalım bir. Oldu arkadaşlar. Son bir şey söyleyeceğim size. Abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar, lütfen abone olup like atın. Kanalımda 13 abone. Lütfen. Hadi görüşürüz. Bay bay.